Selam gençler. <clears throat> Şimdi bu videoda size kısaca DynDOLOD nasıl kurulur onu anlatacağım. Öncelikle iki tane şu ikisine ihtiyacımız var. 1.6.640 süremi bu. Direkt bunu indiriyorsunuz Resources dediği. Bu Resources'ı yukarılara atabilirsiniz. Yani bu en fazla böyle kalsın. Daha da hani bunun üzerine texture modunun olmaması gerekiyor. Ve şunu da anlatayım. Bu bütün mod listesi bittikten sonra yapılması gereken bir şey. Ben sadece bununla ilgili çok fazla video olmadığı için çekiyorum. Yani bu burada şu anda mesela atıyorum çok az modunuz var ya da bitmedi daha listeniz. Çok az değil de hani listeniz bitmedi diyelim. DynDOLOD yapmayın. Bittikten sonra en son yapacağınız bir şey. Sadece kalsın. Nasıl olduğunu mantığını anlayın diye anlatıyorum. Şimdi bunu kurarken bize soru soruyor. Geliyoruz buraya. Şunların hepsini seçebilirsiniz. Buradaki mantık işte Whiterun'ın içindeyken dışarıdaki çimler gözüksün mü? İşte Solitude'dan bakınca şuradaki şuralar böyle düzgün gözüksün mü diyor. High Hrothgar'ın camların parlaklığı olsun mu diyorsun. DLC'deki bu yanardağın şeyi gözüksün mü, dumanı diyor. Bu daha düşük LOD texture'larından bahsediyor. Gerek yok. Bunu seçiyor, bunu seçmeyin. Bu kocaman bir inek ortaya çıkartıyor saçma sapan. Bu da bu kuşların gözükmesini sağlıyor. Yükle diyorsun. Değiştir dedim. Değiştir de deme fark etmiyor. Ben de demeyecek de yani ben dedim şimdi. Sonra diğer bu soru sormuyor olması lazım. Direkt kuruyorsun, geçiyorsun. Diğer de burada. Linkini vereceğim zaten. Bir de şu var. Burada normal DynDOLOD. Bunu buradan indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bu arkadaşı geliyorsunuz. Ben Tools kısmına attım. Bu şekilde koyuyorsunuz. Bu ikisini de silelim şuradan. Sonra bu böyle kalıyor, tamam mı? Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya düzenle kısmından dosyadan ekle. Bu ikisini ekliyorsunuz. Ekledik mi? Geldik önce TextGen. Bunlar çalışırken başlatıyoruz. SS diyoruz. Güzel yapıyor. Bakın bu arada bu da yine basitçe anlatım. Yani normalde LOD gen oluşturuyorsunuz. Grass ne diyeyim? Bir LOD'ları oluşturduğunuz ayrı program var. Bunun haricinde. Sonra işte çimlerin ön belli, yani çimleri oluşturduğunuz mod var. Onlar var. Ama ben şu anda onları yapmıyorum. Onu da anlatmıyorum. Bu daha basit temel.
Çimlerle ilgili bir şey yapmadığımız için çimleri ellemiyoruz. Böyle bırakıyoruz. Ağaçlar bu şekilde kalıyor. Burada bir ayar değiştirmenize gerek yok. Hepsi bu şekilde kalabilir. Bu zaten bu şekilde seçili. Start diyorsunuz. Bu bende şu an kısa sürecek ama çok uzun süren bir şey değil. Bu kısa sürüyor. Mod sayınıza göre. Mod sayısı azsa çok daha kısa. Yüksekse daha da yüksek oluyor. Bir hemen bitsin. Geliyorum. Tık. Bitti. Zip and exit diyoruz. Sonra geldik. <clears throat> Kendine geldi. Buradan geldik. Bak, TextGen output. Nerede? Tools, DynDOLOD, TextGen output. Zip'i seçtim. Hop. Ardından geldim DynDOLOD. Şimdi asıl işimiz olan şey DynDOLOD. Bunun da ayarları var. Onları da göstereceğim şimdi. Tamam. Şimdi bu sayfa açılacak bu şekilde. Bu sayfa açıldıktan sonra direkt Advanced diyorsunuz. Burası geldi. Buradan High'a tıklayabilirsiniz. En iyisi High. Buraya sakladıp buradaki hepsini seçmeniz lazım. Bak zaten burada yazıyor. Tamam mı? Bunlar ihtiyacımız, yani bunların işaretlememiz gereken şeyler. DLC'ler onlar bunlar. Şu ikisini açın. Sonra bu Tree burada kalsın. Bunlar da bu şekilde kalabilir. Bakayım. Bunu 3'e alabilirsiniz. Kaliteyi. Şimdi ben de Grass Lot olmadığı için seçemiyorum ama bunun da mantığını anlatayım kısaca. Orada bunu da seçin. Bu da açılsın. Bu şekilde kalsın. Sonra söyleyeceğim diğerinde. Bunu açabiliriz. Bunu açabiliriz. Bunu açabiliriz. Sezonlar yok. Bu şekilde kalacak. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Bu şekilde kalabilir. Şimdi burada density dediği yoğunluk ve FPS'i asıl düşüren şey bu. Çim ön belleği ve çim load'u oluşturduğunuz zaman density'yi olabildiğince düşükte tutabilirsiniz. İşte ne olur? 15 olur, 10 olur, 20 olur. Önemli değil. Çok yüksek olmasına gerek yok. O kadar şey fark ettirmiyor ama FPS çok düşürüyor. Sonra indik aşağıya. Buraya geldik. Buna iki defa tıkladık. Bizim için önemli olan kısım bu. Peki mantığı anlatayım. Şimdi bunu her zaman level 0'da tutun. En yakındaki çimlerin Ya şey ağaçların 3 boyutlu olması için bunu böyle yapmanız lazım. Bunlar uzaklık göstergesi gibi düşünebilirsiniz. Level 4 size en yakın, 8 biraz daha uzak, 16 birazcık daha, 32 en uzak. Şimdi 32'yi hep bu şekilde kapalı tutun. Hiç gerek yok. Çok iyi bir sisteminiz falan olması lazım. Onu açmak ki gerek bile yok yani. Çok iyi sistem olsa bile gerek yok. Saçma bir şey, gereksiz bir şey. Görmüyorsunuz zaten. Şimdi geldik Load 8 için bunu da level 1 yaptığınız zaman yine 3 boyutlu oluyor. Ya da Billboard 4 diyebilirsiniz. İki seçenek var. Billboard 4 de 2 boyutlu ağaçlar yapıyor. Ben şu an için level 1 diyeceğim. Ve geldik level 16'ya. Şimdi bunu Billboard 1 seçmek daha iyi. Çünkü iki boyutlu olsa yeter. Gerisine gerek yok. Çok abartmaya gerek yok. Bu şekilde en ideal ayar bana kalırsa. Bunu zaten kapalı tutuyoruz. Bu 2D oluyor. 3D, 3D. <clears throat> Pardon. Genel ayarlar bu şekilde. OK dedik. Yine high'da zaten ekstra bir şey değiştirmiyoruz. OK diyoruz ve başlıyor. Bu birazcık uzun sürüyor. Yine bilgisayar ve mod sayısına göre. Ben de şu anda hiçbir texture modu yok. Böyle ekstra bir şey yok. O yüzden çok uzun sürmeyecektir. Daha kısa sürecektir. Sonra ne anlatabilirim bu şeyle ilgili bir düşüneyim. Bu şekilde hata verir. Warning warning yazar. Bunlar normal. Veriyor. Yani o normal bir şey. Onlara takılmayın. Aa bu niye böyle hata veriyor demeyin. Bu yaparken bir yandan bir düşüneyim ekstra diyecek bir şey var mı diye. Sanırım yok. Kısaca mantık bu şekilde yapsın. Oyun içinde de göstereceğim. Evet beyler, bayanlar bitti. Şimdi bu da bitiyor. Burada yine save zip and exit diyoruz ve geçiyoruz. Aa burada gelmiş işte. Abicim diyor. Açılıyor zaten. Bak diyor bunlar yok. Bakma bile. Gerek yok. Böyle hata verebilir. Normal. Her şey normal hala. Geldim buradan. Tık koydum bunu da. Tık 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 tık. Şimdi bak şöyle bir şey de var. Bunu yaptın, tamam mı? Oyunu açtın. Bu bu şekilde kalacak. Yine bir loot'la. Ama sıralama bu yani. Sıkıntı yok. Bir de şunu göstereyim. Şimdi biz şunu kurduk ya. Bunu bir açalım. Buradan şu tom dosyasına geliyorsunuz. Tamam mı? Sonra şunu bir true yazıp şunu da bir yapıyorsunuz. Kaydediyorsunuz. Bir de Bir saniye, şunu da değiştireceğiz. Bunu 8192 yapıyoruz. Şunu da true yapıyoruz. Tık kapattık. Şimdi ne işe yarıyorlar? Bir, bu Max Studio işte bu şeyi değiştirirken 8192. O şu işe yarıyor. İşte bu save dosyalarının corrupted olmasını, işte bozulmasını engelliyor kısaca. Ne bileyim, şöyle bir kayıt dedik. Yükle dedik. Burada yüklemede bir sıkıntı olmaması için lazım. Diğer yaptığımızda şu işe yarıyor. Tık hızlı hızlı bu şekilde <clears throat> saati arttırabiliyorsunuz. En azından daha rahat edersiniz. Hızlı hızlı arttırırsınız. Şuradan da bir bakalım. Düzgün bir saate getirebilirsek. Yani işte ağaçlar maaşlar gözüküyor. Mantık bu. Bu şekilde. Başka da bir olayı yok. Görüşmek üzere. İyi oyunlar.